Sorumuzda gemimizin rotası üç yüz kırk derece, sürati on altı knot. Gemi anemometresinden nispi rüzgarının yönünü sancak altmış beş derece olarak ve süratini on üç nokta beş knot olarak ölçmüşüzdür demiş. Bu durumda hakiki rüzgarın yönü ve sürati nedir demiş. Şimdi burada manevra cetvelini kullanmamız gerekiyor yine. Manevra cetvelinden e, gemimizin rotasını böyle üç yüz kırka doğru çizdiğimizde e, gemimizin e, süratini on altı knot demiş. Ben bunu dörtte bir olarak e, küçülttüm. Cetvelimize, e, manevra tablomuza sığması için. E, ve dört santime tekabül ettirdim bunu. dört santim on altı knot'a eşittir dedim yani. üç yüz kırk dereceye çizdiğimde ve sonrasında e, sancak altmış beş dereceden on üç buçuk knotla rüzgar estiğini söylüyor. Sancak altmış beş derece üç yüz kırktan e, aslında kırk beş derece ediyor. kırk beş dereceden bir rüzgar geliyormuş on üç buçuk knot ile. E, on altı knot'ı dört santime küçülttüysem e, on üç buçuk knot'ı kaç santime küçültmem lazım diye hesapladığımda üç nokta otuz yedi santim oluyor. üç nokta otuz yedi santimlik gemimin vektörünün ucuna e, altmış beş dereceden e, pardon kırk beş dereceden gelen e, bir vektör çizeceğim. E, kırk beş derecelik e, kırk beş dereceden gelen bu vektörü üç nokta otuz yedi santimlik vektörü e, benim gemi e, vektörümün ucuna eklediğimde e, buradaki bileşke vektörü buluyorum. E, bu bileşke vektörü çizdiğimde ben buradan e, yüz, yüz on üç dereceye yüz on üç dereceye e, geldiğini görüyorum. Yani aslında rüzgar yüz on üç dereceden esiyormuş. E, ve bu vektörün bu vektörün ben boyunu ölçtüğümde tekrardan bunun dört santim olduğunu görüyorum. dört santim olduğunu görüyorum. Benim küçültme miktarıma göre zaten dört santim on altı knot'a eşit idi. Bu takdirde bu bileşke vektörümün süre, e, sürati de yine on altı mil olacaktır. Cevaplara baktığımda cevaplara baktığımda burada en yakın cevabın e, yüz on dört rotasına on altı knot olarak e, estiğini görüyoruz. Cevap B şıkkı olduğunu görüyoruz.